Belirlediğimiz şablon durumunda kesin stop bölgesi olan altmış dört yirmi bölgesine yakın hareketleri devam ettirdiğini görüyoruz ve bu bölgenin altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali oluşturacağından dolayı bir sonraki destek bölgesi olan altmış otuz ve daha sonra elli yedi bölgesi ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan elli bir bölgesine kadar devam edecek geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. O yüzden bu bölgedeki kısada yapmış olduğu dip bölge olan altmış üç bölgesi altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. altmış üç bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece altmış üç bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yapacağı tepkisel hareketlerde bir önceki direnç noktası olan altmış dokuz on üzerindeki kapanışlarla beraber ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan yetmiş bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya tepkisel hareketin devam etme ihtimalini sürdürerek kısada yapmış olduğu zirve bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan yetmiş dokuz elli bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketler oluşabilir. yetmiş dokuz elli bölgesi üzerindeki kapanışlar yakın hedef bölgemiz olan doksan bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini arttıracağı şablon durumuna dönüşebilir. Bölgemiz olan iki yüz sekiz otuz ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz on altı yetmiş beş bölgesi arasındaki süreç devam etmiş ve iki yüz on altı yetmiş beş bölgesi direnç olarak çalışıyor bir önceki yarı yarıya stop noktamız. Üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi olan iki yüz yirmi sekiz bölgesine kadar bu tepkisel hareketi gerçekleştirebilir. iki yüz yirmi sekiz bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber kısada yapmış olduğu zirve bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz kırk bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini çoğaltıcı ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz elli bölgesini test etme ihtimalini oluşturacağı şablon durumuna dönüşeceği tepkisel durumu gerçekleştirebilir. iki yüz yirmi sekiz bölgesi üzerine ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki yüz on altı yetmiş beş Üzerine çıkışlar olmadan geri çekilme güç kazanma durumlarında kesin stop bölgemiz olan iki yüz sekiz bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimalini oluşturacağı için iki yüz bölgesi şablon bölgemizin alt destek noktası. O bölgeden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalarak şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz altmış beş bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgede iki yüz sekiz altındaki kapanışlarda mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz. Fotografiğinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan bin bölgesini gerçekleştirip üzerinde kapanışları sağlamış ve bir sonraki hedef bölgemiz olan bin yüz bölgesine doğru da yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüreceği bir şablon durumuna dönüşmüş. Fakat bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan dokuz yüz elli bölgesi altına düşüşlerden sonra dokuz yüz kırk bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. Özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz yüz kırk bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Ve ara direnç bölgesi olan bin otuz beş ve bin elli bölgesinden sonra yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan bin yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını sürdürme ihtimalini yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuz yüz kırk bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece devam ettirebilir. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da kesin stop bölgemiz olan dokuz yüz bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece bin yüz ve daha üst bölgelere yükselişlerini sürdürme ihtimalini devam ettireceği tepkisel hareketi başlatmış. Karsan grafiğinde yatay süreç bu haftada devam etmiş ve bir önceki kesin stop bölgesi olan on beş seksen beş ve şablon bölgemizin üst noktası olan on altı elli bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşmediği sürece yakın hedef bölgemiz olan on sekiz bölgesini test etme ihtimali oluşturmayıp yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. on altı elli üzerine tepkisel hareketler oluşursa yakın hedef bölgemiz olan on sekiz bölgesini de test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. on sekiz üzerinde yapacağı kapanışlarla kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan on dokuz elliyi test ederek yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüreceği şablon durumuna dönüşebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi en yakın destek bölgesi olarak gözüküyor. on altı elli bölgesi. Bu bölge altına geçişlerden sonra on dört ve yarı yarıya stop bölgemiz olan on üç kırk bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altında kapanışlar ve özellikle kesin stop bölgemiz olan on iki otuz beş bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin tepkisel olarak devam ettirme ihtimalini sürdürür ve şablon bölgemizin üst noktası olan on altı elli üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini Grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz kesin stop bölgesi olan dört yüz yirmi sekiz bölgesine yaklaştığını ve altında kapanışlarla beraber derinleşerek alt desteklere tekrar devam etme ihtimalini arttıracağı şablon durumuna dönüşme ihtimali belirebilir. Fakat dört yüz yirmi sekiz bölgesi altına düşüşler olmadığı sürece buradan vereceği tepkisi hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz en yakın direnç noktasını oluşturuyor. dört yüz kırk altı otuz bölgesi. O bölge üzerine çıkışlardan sonra ara direnç bölgesi olan dört yüz altmış beş bölgesi yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini belirteceği yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı önemli direnç bölgesi. dört yüz altmış beş bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştikten sonra bir önce gerçekleştirmiş olduğu yakın hedef bölgemiz olan dört yüz yetmiş beş bölgesinin üzerindeki kapanışları sağlayarak kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan beş yüz on bölgesine kadar devam ettireceği yükselişleri gerçekleştirebilir ve beş yüz on bölgesi üzerindeki kapanışlarla da belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan beş yüz elli bölgesini test etme ihtimali oluşabilir. beş yüz elli bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadığı sürece bu ara bölgede yatay bir süreçle güç kazanma durumunu devam ettirecek gözüküyor. beş yüz elli bölgesi üzerinde kapanışlar oluşursa yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali belirerek altı yüz yirmi beş bölgesindeki en önemli direnç noktasına kadar devam edecek yükselişler gerçekleşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında dört yüz yirmi sekiz bölgesi altına geçişler oluşursa tehlikeli durumlar oluşturacağı kısada yapmış olduğu dip bölge olan dört yüz on bölgesine kadar tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşabilir ve dört yüz on bölgesi altındaki kapanışlarla da geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürecek ve kanal desteği olan üç yüz seksen beş bölgesine kadar da devam edip o bölge altına geçişlerden sonra derinleşme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumuyla karşı.
Grafiğinde kısa bir tepkisi hareket oluştursa da bir önceki kesin stop bölgesi olan iki yüz dört kırk beş üzerine çıkış sağlayamadığını ve tekrar geriye bir geri çekilme durumuyla haftayı kapattığını, yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz doksan bölgesi altında kapattığını görüyoruz ve bu durumu devam ettirirse kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz seksen iki bölgesi en önemli destek ve bir sonraki kesin stop bölgemiz ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölge altına geçişler olduktan sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşılabilir ve yüz yetmiş beş bölgesi altında geri çekilmenin derinleşerek kanal desteği olan yüz elli bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Kısada yapmış olduğu dip bölge olan yüz seksen iki bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölgede oluşan iki yüz dört bölgesindeki bir önceki kesin stop bölgemizde önemli direnç konumuna geçtiğini görüyoruz. Üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi olan iki yüz on bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve iki yüz on bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesi yükseliş kanal bölgesine geçiş sağlayarak şablon, şablon bölgemizin üst noktası olan iki yüz on yedi bölgesini test etme ihtimali ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz otuz beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. iki yüz otuz beş bölgesi üzerindeki kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan iki yüz elli ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı bölgeyi de test etme ihtimallerini gerçekleştirebilir. Bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde kapanışları devam ettirse de ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı olan yedi yüz elli bölgesinin üzerinde kapanışları sağlayamadığını ve bu bölgede yatay süreçte güç kazanma durumunu devam ettirdiğini görüyoruz. yedi yüz on bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge ve önemli destek bölgesi olarak belirlediğimiz kesin stop bölgesi altı yüz altmış beş bölgesi, o bölgenin altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destekleri olan altı yüz yirmi ve kanal desteği olan beş yüz yirmi bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde yedi yüz elli bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası olan sekiz yüz ve yakın hedef bölgemiz olan sekiz yüz elli bölgelerinde test etme ihtimali oluşabilir ve sekiz yüz elli bölgesi üzerindeki kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı dokuz yüz on bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları da gerçekleşebilir.